Merhaba, ben Kasım. Yurt dışı hayalimde en önemli e, adım olan vize sürecini başarıyla e, tamamladım. Bu süreçte bana her konuda destek olan, e, tüm sorularıma içtenlikle cevap veren, aynı zamanda sabırla, sürekli sordum çünkü. E, başta Mustafa Bey olmak üzere e, bütün A M R Global ekibine sonsuz teşekkür ederim. Ee, Eğer siz de yurt dışında bir e, gelecek planlıyorsanız e, A M R Global'i gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Benim sürecim e, şu şekilde oldu. iki bin yirmi dört Kasım ayında başladım. E, iki bin yirmi beş Mayıs ayında e, bir yıllık e, multi vize olarak vizem elime ulaştı. E, bu süreçte e, bana katkısı olan herkese teşekkürler. Başta A M R Global ekibi, ekibine. Bunu da bu şekilde göstereyim. Bu da gelen vizem. Tekrar teşekkürler.